Stop and Go uyarlamalı hız regülatörü, sizinle öndeki araç arasındaki uygun takip mesafesini korurken istediğiniz hızı sürdürmek için ön camdaki kameradan ve ön tamponda yer alan radar kaptöründen alınan verileri kullanır. Önceki araca çok yaklaşırsanız aracınız sizin fren yapmanıza gerek kalmadan doğrudan yavaşlar, gerekirse tamamen durur. Takip mesafesi yeniden yeterli hale geldiğinde aracınız önceden ayarladığınız seyir hızına geri döner. Sistem, seyir hızınızı yol hız sınırlarına uygun hale getirmek için trafik işareti algılama özelliğiyle birlikte çalışır. Stop and Go uyarlamalı hız regülatörü, coğrafi konum ve bağlı harita verilerini kullanarak hız sınırı değişikliği veya ilerideki bir viraj ya da döner kavşak gibi durumları öngörür. Ardından sistem araç hızını otomatik olarak ayarlar.
Fonksiyonu etkinleştirmek için adaptif hız sabitleyici fonksiyonunu seçmek üzere bu düğmeye gerektiği kadar basın. Bu gösterge ışığı, sistemin ayarlanan hızın hafızaya alınmasını beklediğini göstermek için çizgilerle birlikte yanar ve gösterge panelinde adaptif hız sabitleyici hazır, etkinleştirmek için set mesajı görüntülenir.
Stop and Go uyarlamalı hız regülatörünü sıfır ila yüz altmış kilometre bölü saat arasında kullanabilirsiniz. Her durumda hafızaya alınabilecek minimum seyir hızı otuz kilometre bölü saattir. İstediğiniz hıza ulaştıktan sonra bu kontaktöre yukarı veya aşağı doğru bastığınızda özellik açılır ve mevcut hız hafızaya alınır. Bu ikaz ışığıyla birlikte hız gösterge tablosunda yeşil renkte görüntülenir. Bu kumandaya değeri artırmak için yukarı ve azaltmak için aşağı doğru basarak seyir hızını istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Hızı on kilometre bölü saatlik adımlarla değiştirmek için yukarı veya aşağı basılı tutun.
Bu düğmeye basarak dur kalk özellikli adaptif hız sabitleyiciyi yol işareti algılama fonksiyonuyla birleştirebilirsiniz. İşaret geçtiğinde düzenleme hızı tespit edilen hızın değerine ayarlanır. Hız sabitleme sistemini sınır işaretlerinin erken algılanmasıyla da etkinleştirebilirsiniz.
Bu durumda sistem, hız sınırı değişikliklerini işaret görünmeden yüzlerce metre önce öngörmek için bağlı harita verileriyle kameradan alınan verileri kullanır. Böylece hızınız siz hiçbir şey yapmadan kademeli olarak değiştirilerek yasal hız sınırına uygun hale getirilir.
Bu işlevi etkinleştirmek için OpenR-Link merkezi ekranınızdan Araç dünyasına gidin, ardından sürüş yardımcılarını ve son olarak konforu seçin. Adaptif hız sabitleyiciyi seçin ve açık veya kapalıyı seçin.
Gösterge tablosunda görüntülenen A harfi bu özelliğin açık olduğunu belirtir. Ayrıca bulunduğunuz yol için geçerli olan hız sınırı işaretini ve yaklaşan hız sınırını da görürsünüz.
Aracınızın hızıyla hız sınırı arasındaki fark önemliyse, bu düğmeye basarak hız uyarlamasını manuel olarak doğrulamanız istenebilir. Bu konuda sizi bilgilendirmek için belirtilen hızın etrafında beyaz bir kare belirecektir.
Ayrıca ilerideki yol düzeninin önceden tanınmasını da etkinleştirebilirsiniz.
Hala konfor sekmesindeyken yol uyarlamalı hız sabitleyiciyi seçin.
Sistem bir döner kavşağa veya viraja yaklaşırken araç hızındaki değişiklikleri öngörmek ve otomatik olarak yönetmek için bağlı harita verilerini kullanır. Sistemin bunu bildiğini size bildirmek amacıyla gösterge tablosunda döner kavşak veya viraj sembolü görüntülenir. Sistem hızınızı otomatik olarak trafik işaretlerine veya ilerideki yol düzenine uygun hale getirir. Ancak bu kumandada önceki seyir hızına dönmek için yukarı, bu değişiklikleri iptal edebilirsiniz. Stop and Go uyarlamalı hız regülatörü etkinleştirildiğinde bir takip mesafesinin varsayılan olarak her zaman etkinleştirildiğine lütfen dikkat edin. Bu mesafe gösterge tablosunda yeşille görüntülenen iki saniyelik bir takip mesafesine karşılık gelir. Sistem şeridinizde bir araç algıladığında gösterge tablosunda takip çubuklarının üstünde bir araç silüeti görüntülenir. Bu durumda aracınız hızını öndeki aracın hızıyla eşleştirir ve gerekirse gösterge tablosunda görüntülenen takip mesafesini korumak için fren yapar. Silüetin boyutu öndeki araçla aranızdaki mesafeye göre değişir. Silüet ne kadar büyükse araç o kadar yakındır.
Aracınız ve önünüzdeki araç arasındaki takip mesafesi bu kontaktöre birkaç kez basılarak ayarlanabilir. Gösterge tablosunda ayarladığınız mesafeyi temsil eden yatay takip çubukları gösterilir. Çubuk aracınızdan ne kadar uzaksa takip süresi o kadar uzundur. Uzun bir mesafe için yaklaşık iki virgül dört saniye ve en kısa takip mesafesi için bir virgül iki saniye. Seyir hızı hafızaya alındıktan ve mesafe ayar regülatörü etkinleştirildikten sonra ayağınızı gaz ve fren pedallarından tamamen çekebilirsiniz. Bununla birlikte ayaklarınızı pedallara yakın, gerekirse müdahale etmeye hazır şekilde tutmanız kesinlikle önerilir. Aynı şeritte daha yavaş giden bir araca arkadan yaklaştığınızda hızınız, ayarlanan takip mesafesinin korunması için o aracın hızına ayarlanır. Öndeki araç yavaşlayıp durur ve otuz saniye içinde tekrar hareket ederse aracınız da sizin pedallara basmanız gerekmeden aynısını yapar. Sistem çevrede bir engel algılarsa otomatik yeniden çalıştırma bir sonraki kapatmaya kadar önlenir.
Araç otuz saniye sonra yeniden çalışmaya başlarsa, aracı yeniden hareket ettirmek için gaza veya bu düğmeye basmanız yeterlidir.
Bunu doğrulamak için gösterge tablosunda hız regülatörünü yeniden başlatmak için rest düğmesine veya gaz pedalına basın mesajı görüntülenir. üç dakikadan daha uzun bir süre durursanız uyarlamalı hız regülatörü kapatılır ve otomatik park freni uygulanır. Ardından işlevi yeniden başlatmanız gerekir. Bununla birlikte işlevin fren gücünü sınırladığını ve acil fren sağlayamayacağını unutmayın. Sistem algılanan aracı turuncu renkte gösteriyor ve sesli bir sinyal veriyorsa, size dikkat etmeniz ve müdahale etmeye hazır olmanız gerektiğini söylüyordur. Sesli bir sinyalle birlikte bu ekran görüntülenirse, Stop and Go uyarlamalı hız regülatörü tehlikeyi önlemek için yeterince frenleyemediğinden derhal kaçınma manevrası yapmalısınız. İstediğiniz zaman, örneğin sollama yaparken gaz pedalına basarak seyir hızını aşabilirsiniz. Sollama yaparken seyir hızı gösterge tablosunda sarı renkte yanıp söner. Öndeki aracı olan mesafenin seçilen mesafeden daha az olması durumunda mesafe ayar regülatörü işlevi sağlanmaz ve takip çubuğu gösterge tablosunda yanıp söner.
Hızınız yetmiş kilometre bölü saati aştığında, göstergenin etkinleştirilmesinin kaydedilen takip mesafesini geçici olarak azalttığını ve sollamayı kolaylaştırmak için aracınızın hızlanmasını artırdığını unutmayın.
Sollamayı tamamladığınızda gaz pedalını yavaşça bırakın. Böylece hız ve mesafe ayar regülatörü otomatik olarak yeniden başlar.
Sistem, fren pedalına veya bu kontaktöre basarak bekleme moduna alınabilir. Vites kolu P, R veya N konumundayken, sürücü emniyet kemerini çözdüğünüzde veya kapılardan birini açtığınızda ya da dik bir yokuşta sürerken sistem otomatik olarak bekleme moduna geçer. Bunun üzerine seyir hızı ve takip mesafesi hafızaya alınır. Uyarlamalı hız regülatörünün bağlantısı kesildi mesajıyla birlikte gösterge tablosunda gri gösterge ışığı yanar. Yeniden başlatmak için bu kontaktöre yukarı doğru basmanız yeterlidir. Kaydedilen son ayarlar geri yüklenir. Bu kontaktöre aşağı doğru bastığınızda hız regülatörü yeniden başlatılır ve hafızaya alınan hız yerine mevcut hızınız uygulanır. Son olarak Stop and Go uyarlamalı hız regülatörünü kapatmak için aynı kontaktöre basın. Sistemin doğru şekilde çalışmasını sağlamak için kameranın ve radarın örneğin kir, çamur veya kar gibi dış etkenlerle engellenmediğinden emin olun. Uyarlamalı hız regülatörünün otoyollarda ve ana yollarda sürüşe yönelik olduğunu unutmayın. Yol görüşünün az olduğu veya keskin virajların olduğu durumlarda işlev geçici olarak olumsuz etkilenebilir.
Kamera ve radar yalnızca sizinle aynı yönde giden ve algılama alanı içinde olan araçları algılar.
Ayrıca römork çekmeniz durumunda uyarlamalı hız regülatörünü devre dışı bırakmalısınız. Son olarak bu özelliğin ek bir sürüş yardımı olduğunu ve sürücünün tetikte olma ihtiyacının yerine geçmemesi gerektiğini unutmayın. Genel anlamda sistemin verdiği bilgilerden bağımsız olarak her zaman hızınızı trafik koşullarına göre uyarlayın.